Sevgili arkadaşlar, hele hele gümrükleri sıfırladığımız zaman emin olun çok kısa zamanda bütün Türkiye üç kıtanın, hatta bütün dünyanın antreposu olur. Antreposu olur. Bakın, büyük fabrikalar falan önermiyorum size, teklif etmiyorum. Mesela bir Rus keresteci. Ruslar ileride büyük keresteci olacaklar. O Sibirya'yı gezip gezip satacaklar. Nereye kerestesini getirecek? Karadeniz veya Akdeniz veya Ege'deki sahildeki bir antreposuna koyacak, oradan müşteri bekleyecek. Ama o antrepo sayesinde birçok adam iş kazanacak. Senin sigorta şirketin onu sigortalayacak, oranın müdürü olacak vesaire vesaire. Müthiş bir ekonomik faaliyet de olacak ama adamdan hiç vergi almayacaksın. Bir Arap tüccar Çukurova'ya tırlarla gelecek, tırlarla yerdeki karpuzları dolduracak, götürecek. O sayede köylü karpuzu eken bazen biliyorsunuz tarlada bırakıyor. Çünkü toplaması kurtarmıyor. O sayede senin malın mülkün değer kazanacak. Yani bu şekilde veya Yunan da gelecek, bizden ne istiyorsa alıp götürecek.